Merhaba, selamlar, hayırlı günler arkadaşlar. Biz yine çıktık, köye doğru gidiyoruz. Nar bahçesi denk geldi. Onları çekelim. Narlar bayağı büyümüş arkadaşlar.
Şu yakınlaştırırız istersen.
Buradakiler cılız ama Cengiz ya.
Ha, iyi, daha iyisini çekeriz.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar bir zamanlar ben bu pamuk tarlasını çekmiştim. Sadece çiçek açmıştı. Artık Eylül geldi. Pamuklar açtı. Bakın. Güzelliğine bakın arkadaşlar maşallah. Bu kozalaklar işte. Bu kozalaklar patlıyor. Böyle içinden bembeyaz bir pamuk çıkıyor. Bu kıyafetlerimizin olduğu arkadaşlar. Ne kadar güzel. Hmm, çok güzelmiş ya maşallah. Eski günlerim geldi aklıma. Arkadaşlar. Zeytinlere bakın. Zeytinler bayağı büyümüş. Maşallah. Bunlar domates zeytini. Bu çok da, e, kahvaltılık yani. Biz de dünürlerin oraya zeytin toplamaya gidiyoruz. Yolda gördüm bunları, çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi aşağıya ineceğim. Şöyle narları da yakından göstereyim size. Düşmeden. Ay. Hmm, maşallah. Bayağı büyümüş narlar, artık kesim zamanı geldi. Hasat e, zamanı geldi arkadaşlar. Hasat zamanı yani. Tam şimdi narların kesme zamanı.
Videoyu bitir, fotoğraf çek, tamam mı?
Şöyle bu da patlamış. Bakın içi, içi de görünüyor, olmuş. Kıpkırmızı maşallah.
Gülüm kolay gelsin.
Sağ ol. Zeytin toplamaya başladık arkadaşlar. Bir tanesi düştü.
Ege'de zeytin sezonu başladı.
Hı. Bunlar kırmalık. Dilmelik olmaz daha.
Maşallah, baksanıza ne güzel.
Kabarması lazım bakın.
Yağmur yemesi lazım değil mi Sevgül?
Tabii. Dilme için e, kabarması lazım. Yağmurlar yağmadı bizim burada daha.
Ama bu bizim dünürün zeytinleri sulandığı için toplayabiliyorsa
Heh. Şöyle birazcık yemeklik kadar azıcık toplayacağız. Kıracağız. Nasip olur.
taze zeytin yiyelim.
Taze kırma zeytin çok lezzetli olur.
Evet. İrileşmişler ama güzel.
Hı hı, bayağı yerleşmiş Cengiz. Dağdakiler nasıl acaba?
Bilmiyoruz, daha gitmedik hiç.
Dağa da gidemedik hiç. Sıcak, çok sıcak buralar ya.
Sıcak.
Burayı çekme.
Baksanıza maşallah zeytinler.
Baksana güzelliğine.
Evet. Topla gül.
Şunlar trilyeye benziyor arkadaşlar. Bakın kabarmaya başlamışlar. Biraz daha kabarsa dilmelik olacak. Çok güzel. Şöyle dalından toplaması çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bakın. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Her seferinde videonun başında sormayı unutuyorum. İnşallah sağlık sıhhatiniz yerindedir. Biz de Allah'a şükür iyi olmaya çalışıyoruz işte. Şöyle bakın kimisi kararmaya başlamış. Şöyle. Şunlar kararmaya başlamış. Vallahi güneşten de bir şey göremiyorum. Şunlara bakın. Bunlar biraz daha karardı mı tabii siyah, siyah zeytin olacak.
Arkadaşlar Sevgül geldi, sıcaktan bunalmış. Zeytinleri göstersen Sevgül kovadaki.
Çok sıcak. Ay, çok sıcak arkadaşlar. Vallahi bir soluklanayım. Güneş nasıl sıcak biliyor musun?
Vallahi.
Şöyle bakın, bu kadar topladım.
Oo, maşallah maşallah çok.
Biraz daha toplayacağım.
Evet, kovayı doldururuz ya.
Şey, bak şunlar var ya. Şu, şunlar trilye.
Hmm.
Bunlar biraz daha dur.
Evde ayırırız onları.
Bunlar biraz daha dursa dilmelik olacak. Bunları ben kıracağım. Daha çabuk oluyor bunlar arkadaşlar.
Trili daha mı çabuk oluyor Sevgül?
Bir de şey, tam yeşil değil ya, biraz çakırlaşmış.
Hmm.
Bunu kırdım daha çabuk olur.
Evde ben kırarım onları, kırabilirsem.
Hemen kırmayız.
Senecek mi biraz?
Dur. Bir iki şöyle
Arkadaşlar bir sıcak var, sormayın. Sözde havalar biraz serinledi ama gene de otuz beş kaç? otuz beş derece mi nasıl?
otuz dört arabada otuz dört derecede.
Ee, yanıyor ortalık.
Şimdi bu bir iki gün sonra kıralım bunları.
Tamam, sensin biraz ondan sonra değil mi?
Kırarken de çekeriz inşallah arkadaşlar.
Ee, videoyu eklemeyiz, o ayrı yaparız videoyu.
Hı hı. Bir soluklanayım ben biraz şimdi.
Böyle soluklan. Zeytin bahçemiz böyle arkadaşlar, işte evin yanında. Karşı dağlar ama yanıyor ortalık.
Kapat çabuk, bahçeye gireceğiz daha. Kapat. Buralarda semizotu çok vardı arkadaşlar. Dündür toplamış onları. Temizlemiş yani ama tekrar yeniden çıkabilir onlar. Küçük küçük çıkmaya başlamış. Burada incir ağacı da bitmiş. Şurada bir tane gök var. He? Tamam gelsin. Şu incirler bitmiş. Bitmiş bitmiş. Bakıyorum var mı diye ama şöyle bir tane var. Gök o da. Burada da biberler ama biberleri toplamamışlar. Hepsi de olmuş, kızarmış yani.
Şöyle şurası acı biberler toplamamışlar. Maşallah pıtrak gibi dökmüş ama bunları topladıkça döker. Toplamayacağım, evde var. Gerek yok arkadaşlar, evde var ya. Pazardan almıştım. Ama çok güzeller. Bunlar olsun da turşu yapsınlar. Şöyle begonvil çiçeğimizin güzelliğine, renginin güzelliğine bakın. İnşallah çok güzel açmış. Renginin güzelliğine. Şöyle erik ağacının yanına geliyorum. Dünür erik var dedi ama nerede var bilmiyorum ki. Oo, var da şeyde. Şöyle bakın nerede, tutturamadım da. Heh. Şu bakın. Bir tane koparayım. Elimde çıkmadı. Şurada ileride var ama onlar telin arkasında. Burada var birkaç tane. Köpekler var. Şurada varmış birkaç tane ama. Şunları birkaç tanecik alayım. Şimdilik yemeklik. Hepsi geçmiş yere dökülmüş. Narlar da burada da büyümüş. Maşallah arkadaşlar baksanıza ya. Şunların güzelliğine bakın. Allah'ım yaradanım neler yaratıyor. Şöyle bakın. Burada da ne gördüm arkadaşlar. Bakın bilir misiniz bilmiyorum. Bu süpürgelik. Bakın. Bunlar toplanır. Süpürge, bahçe süpürgesi yapılır bunlardan. Şöyle açar renklerine bakın. Şöyle gideceğim şeye doğru. E, mandalin vardı, portakal vardı. Oraya doğru gideyim bakayım. Maşallah portakalda da çok var. Oo. Yeşil rengi görükmüyor pek de. Şöyle bakın. Çok var. Şurada da mandalina var. Ottan da korkuyorum. Mandalina ağacında da çok var. Maşallah çok vermiş Allah bu sene gene. Bakın şöyle arkadaşlar. Yakında bunlar da sararır. Şöyle üzümler bitmiş. Üzümler bitmiş. Oo, kuşlar yemiş herhalde. Şöyle bakın. Olmuş bunlar da çok güzel. Ay, maşallah. Şöyle zeytini bu kadar topladım arkadaşlar. Yeter. Biraz çocuklara veririm. Yoruldum, çok sıcak. İn bin. Birkaç tanecik erik. Şu üzümü de özendim kopardım bakın. Organik bu. Çok güzel. Şöyle dünür semizotlarını buraya köklemiş atmış. Ay.
Şöyle Cengiz'in yanına doğru gideyim arkadaşlar. Burada kamelyada oturuyor. Şurası çok güzel. Kamelya çok güzel. Çok güzel esiyor.
Benim çekiyor, haberim yok ya.
<laughs> Ay, azıcık dinlenelim Cengiz.
Sıcak demek Sevgül.
Heh, ondan sonra gidelim.
Vallahi ben gölgede oturuyorum.
Bir...
Bana sıcak değil. Kaykaldım burayı.
Ay, bitirelim artık Cengiz.
Bitir hadi bakalım. Gözünü öpeyim.
Arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Bugün zeytinimizi topladık.
Ha.
Üzümümüzü topladık.
Ha, şöyle birkaç tanecik oldum ya.
Başka ne var orada? Erik topladın mı?
Çok almadım.
Tamam. Olsun.
Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Beğeni, yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz.
Sık video at. Evet, sık video atamıyoruz.
Bütün dostlara çok selam. Sizleri seviyoruz.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.